Rıdvan, oğlum yesene yemeğini. En sevdiğin yemeği yaptım.
Anne benim en sevdiğim yemek kuru fasulye değil yalnız. Abimin en sevdiği yemek bu.
Doğru. Abinin en sevdiği yemek. Şimdi burada olsaydı böyle kaşık kaşık iştahla yerdi oğlum.
Anne soğan yok mu anne?
Zaten olsaydı tuzu da bastıydı. Babası da derdi ki, oğlum sana bir öğretemedim şu yemeğe tuz atmamayı. Baba, zaten hayatın tadı tuzu yok. Bari şu yemeğe tuz atalım baba, ha? Sever kuru fasulye işte. Ne nereye gitti? Neler yaptı? Aramadı da hiç Ahmet.
Arar iki güne. Para ister. O zaman anlarsın nerede olduğunu.
Keşke burada olsa. Bütün artıklarımı verirdim ona.
Oh.
O kadar biriktirdin mi ya sen kerata?
Adem.
Abi gitmemişsin.
Allah'ıma şükür.
Ben dedim gitmez diye dedim.
Dedi. Hoş geldin.
Gidemedik. Gidilemiyormuş.
Akşama kadar ayakta mı duracaksın orada Firdevs? Hadi boş bir tabak getir koş.
<laughs> Getiririm. Geç hadi geç. Soğan da getiriyorum.
Getir ama getir.
En sevdiğin yemeği yaptım zaten.
Balım, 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 balım.
Afiyet olsun.
Oy, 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 oy.
Şebnem, biraz belimi doğrultayım. Şöyle kendi keseme göre küçük bir kruz gemisi alayım diyor. Bütün Avrupa sahillerini kıyı kıyı dolaşırım. Turistleri gemiye doldururum, Türkiye'ye gidiyoruz dedim mi zaten I am coming, I am coming diye koşa koşa gelecek.
Ay şöyle evet, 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 evet. Ay Titanic gibi teknenin ucunda da. Ay böyle de fotoğraf çektirir miyiz? Ay çok romantik.
Ne romantiği Şebnem, ağzını hayra aç Allah aşkına ya. Benzettiğin şeye bak, Allah sonumuzu benzetmesin ya.
Oo müdürüm. Hoş geldin.
Babacığım. Ne haber? Nasılsın? Oy benim. Oy. Yakışıklı babam. Bu ne yakışıklılık ya?
Evet, yeni tıraş oldum demek fark ediliyor ha. E, sendeki bu neşe ne iş anlamadım.
Eh babacığım, hayat çok güzel. Niye neşeli olmayayım ki? Değil mi? Oo, bu ne güzellik şekli.
Ay, ay yanağımı sarkıtma.
Gel bakayım, bu ne karizma böyle ya? Bu ne karizma? Biz, biz gidiyoruz çocuklarla oynayalım biraz, tamam?
Sezen. Yavrum şu personelle ilgilen, hepsi kaytarıyorlar bak.
Tamam, hallederim babacığım. Görüşürüz.
Ne olmuş bu kıza ya?
Ay vallahi anlamadım. Ay zaten ben bu yeni nesli bir anlamıyorum. Akılları hep bir karış havada.
Hayır olsun. Bir numara var ama dur bakalım göreceğiz.